Merhaba sayın seyirciler, Z T O V kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda size on adet ilginç bilgi derledim. Hadi başlayalım.
Ananas aslında meyve değildir ve tarlada bu şekilde görünür. Su aygırının sütü pembe renklidir. Mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki insan atadamarı içerisinde rahatlıkla yüzebilir. Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile güneşin etrafında tam tur dönememiştir. Bu yüzden artık bir gezegen olarak kabul edilmiyor. Bal güneş görmediği sürece asla bozulmaz. Eğer Jüpiter dünyamıza Ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünürdü. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. Ahtapotların üç tane kalbi vardır. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajların kum tanelerinden fazladır. Susamurları el ele tutuşarak uyurlar.